Arkeoloji nedir ve neden önemlidir? Arkeoloji, geçmişte yaşamış insan topluluklarını maddi kalıntılar aracılığıyla inceleyen bir bilim dalıdır. Bu kalıntılar arasında yapılar, araçlar, silahlar, mücevherler, çömlekler ve insan kemikleri yer alır. Arkeologlar bu kalıntıları inceleyerek insanların nasıl yaşadıklarını, ne yediklerini, nasıl giyindiklerini, hangi inançlara sahip olduklarını ve hangi dilleri konuştuklarını anlamaya çalışırlar. Arkeoloji birçok açıdan önemlidir. Geçmişi anlamamızı sağlar. Arkeolojik bulgular sayesinde geçmişte yaşamış insanların yaşam tarzları, inançları ve kültürleri hakkında bilgi ediniriz. Bu bilgiler insanlığın tarihini ve gelişimini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Arkeologların temel amacı. Arkeologların temel amacı geçmişi anlamak ve korumaktır. Bunu yapmak için arkeologlar kazılar yapar, eserleri inceler ve analizler yürütür. Arkeolojik kazılar, geçmişte yaşamış insanların yaşam tarzları hakkında bilgi edinmemizi sağlayan en önemli yöntemlerden biridir. Kazılarda bulunan eserler, laboratuvarlarda incelenerek tarihlendirilir ve işlevleri belirlenir. Arkeolojik analizler ise eserlerin yapımında kullanılan malzemeler ve teknikler hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Arkeoloji, geçmişi anlamamızı ve korumamızı sağlayan önemli bir bilim dalıdır. Arkeolojik çalışmalar sayesinde insanlığın tarihini ve gelişimini daha iyi anlayabiliriz, kimliğimizi oluşturabilir ve dünyayı koruruz.